Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Özet. Kur'an'ın özeti. Niye anlatıyorsun? Amene Resulü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minûn kullun âmene billâhi ve melâiketihi ve kütübihi ve resulihi. Lâ nuferriqu beyne ahadin min rusulihi ve kâlû semînâ ve ata'nâ gufrâneke rabbenâ ve ileykel masîr. Devam edelim. Amene Resulü. Sure-i Bakara. Daha başlangıçtan Elif Lam Mim. İlk ayet. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Fatiha'dan sonra. Elif Lam Mim. Bismillahirrahmanirrahim. Zalikel kitabü lâ reybe fîhî. Hüden lil muttakîne ellezîne yu'minûne bil gayb ve yukîmûne salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn vellezîne yu'minûne bil gayb. Neyse devam edelim. Başka bir şey değil ki. Evet. Zalikel kitabü lâ reybe fîhî. Günden o kitap. Müminler için hidayet kaynağı yol göstericidir. O müminler ki gaybe iman ederler. Gaybe iman ederler. Neydi gaybe iman? Amentü billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rasûlihi vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi. Min Allah Teala ve Resulü ve takuna eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. İman. İmanın şartı. İslam'ın şartı yok, İslam'da şart yok. Uydurma. Zırhı gibi imanı uyduruyor. Nereye gidiyorsun? İslam'da şart. Ha, şeriat-ı Muhammedi'nin beş temel var. Beş temel esas ibadetleri var. O zaman da İslam'ın şartı şart. İslam'ın şartı olur mu? Allah var diye Müslüman. Fıtratında var insanlar Müslüman. Fıtratında insanlar, Peygamber Efendimiz buyurdu. İslamiyet ile dünyaya gelirler, terbiye muhtaçtır, onun terbiyesi terbiye. İslam, Allah var diye Müslüman. Allah var diyecek şekilde yaratıldın. Evet. Allah nedir? Onu tasavvuf, tarikat. Fiili sıfatlarını, somut sıfatlarını anlayacaksın. Zati sıfatlarını tozlandırmayacaksın. Onları uyuyor ama zati sıfatlarını zati zaman sonra. Çek kendini.
Kulluğumu sen bir garip çingenesi, çingenesi gibi sınırlayın. Ben de anayasasını anlatıyorum maymunlar. İşte geldi, işte gidiyor, işte sonra şöyle demiş. Allah hayırlı ömür versin yani ben sizlere hizmetten zevk alıyorum. Yoksa dünyada başka gözüm yok, ne yapacağım? Başım zevk. Allah yolunda bir kelam yapıyorsam Allah beni yaşatsın.
Amin.
Zevkim benim bu. İnanın.
Amenna.
Yoksa ben ne yapayım? <laughs> Ama doksan beş yaşıma gelmiş. Allah hayırlısını versin. Hem de dua ediyorum size amin deyin. Allah zaya düşürmesin. Kimseye yük olmadım hayatımda, kimseye yük olmadım. Gideceğim inşallah.
Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Evet. Meyit gibi kimsenin sırtına binmeyin. Bakarlar. Dünyada öyle geçinin. Allah'a iman etmiyorsan bakar değerlesin. Allah'a iman edeceksin. Eş ortak tanımayacaksın. Peygamberini tanıyacaksın. Şeriatı söyleyeceksin. Ayırt etmiyoruz. Ayırt etmiyorlar insanlar. Ama en son gelen şeriata tabi olmak kemalattır. Bunu anlatacağız. Ama sen gayrimüslimsin, kafirsin, kafirsin, ne anlatıyorsun canım? <clears throat> Adam evvela küfür ediyorsun, ondan sonra geliyor otur şuraya diyor. Tezat var değil mi? Yaşam. Anlatıyorum, Kur'an'ı anlatıyorum size. Allah'ın buyruğunu en son gelen şeriat-ı Muhammedi'yi anlatıyorum. Allah var diyen Müslüman. Hangi lisanda söylerse söylesin. Hangi lisanda söylerse söylesin. Allah var diyor mu? Müslüman. Öyle diyecek şekilde yaratıldı zaten insanlar. Yaratılışını söylüyor. Ha imanın eserini yaşıyorsa, dediğini yaşıyorsa iman, iman.
Yok langır lungur ya. Onda ne handebilsin hakkı inkar eden Niyazi Mısri'yi. Niyazi Mısri'yi nereden bilecek? Evet, zahir olmuş yani yüzüne doğru zat-ı kibriya. Yüzünden doğru zat-ı kibriya var. Meşayihin, Allah'ın evliyasının. Ama Allah'ı inkar eden olduğunu demiş. Ben çok üzerinde duruyorum bunu. Pek etkiliyor beni. Özet, özet. Ne uğraşıyorsun? Askerliğimde bir, işte bir arkadaşım vardı, Baba Yiğit. Baba Yiğit'ti. Teğmen ufak kesimdi. Elden aşağı diyor Hasan. Hasan'a. Eğiliyor. Kulaklarını çekiyor. Yetişemiyor kulağına. Lan bir doğrulayayım dedim dedi. Yani yiğit bir adam. <laughs> Doğrulunca ayaklarını kesmiş yerden. Yani o depiklemeye başlamış dizlerini. Ya bir doğrulayayım dedi. Çok cezalar almıştım. <laughs> Şimdi <laughs> hoşuma gider doğru yok. Lan bir doğruluyum. Ben karşı çok hürmetkardı, Allah gani gani rahmet eylesin. Çok değerli insanlar. Korurdum onu. Subay vazifesi yapıyordu balayın muhaberesinde. At üzerinde gidiyordu. Talime, yürüyüşlere falan. Teğmenler simit yapmış yanında yürüyor. Ben at üzerindeyim çavuş. Ya. Bir de hemşerim vardı. Halim! Ne atın üzerine bakıyor. Teğmen o. Okumadım diye üzülüyor mu yoksa? Niye üzüleyim? Hani yani üzülüp üzülme. Biz ortada alt ettik, sana bakmayacağım. Sana bakma. Sen gelsin. <laughs> Sana bakmıyorum diyor. Niye? Biz ortada oldu, biz simit yaptık, geri yok yanında. Sen at üzerine gidiyorsun. Okumadım. Okumadım yani işte, ortada içinden döndü. Fransızca gözü karası işte. Bu da biz kabahatimiz değil de yatıp öyle demek icap ediyor.
Babamın da bir teşviki yok. Oğlum ne yapacağım koydu? Baba harekatım mı diyor. Gel şurada yanıma otur diyor. Hamam işte diyor. Hamamda buharda olduğu için kapı açıldıkta üzülünce çekmece tesir ediyor kasaya. Babam ben gelince kaçar. Kimsesi yok. Gel oğlum ne işin var ne oldu ne işin var oğlum lan. Senden başka kimimiz var kimse yok. Oturmuş kasanın başına. Ben rahatsız. <laughs> Bana buldum hiç hatırlamıyorum. Bir şeker yok tabii. Çok zenginiz. Bütün her taraftan hakaretler çoklar geliyor. Bir, bir oğlumuzu nasıl verdiniz, kıydınız? Ben sana da elde yapılıyor onlar, makine yok. Onlar vermedi ki. Evet. Babam öyle. Gittiğim zaman babam çok memnun olurdu. Dükkanı kapatırdım. Bırakırdım. Birine verirdim. <laughs> Geldim, ne hayır yani. Baba. İyi kendine otur şurada dedim ya. Niye? Dükkan bırakıyor mu? Ha, yok yok. Hayır baktım geldi. Bir gün Samsun'a gittim. Kereste falan alıyor kontra kontra. Çorum'dan. Babam çıkardı yüz lira verdi bana. Kamyon parası içinde yediğim içtiğim dışında yüz lira verdi. Bir kamyon var. Anlayın. Yani zingal kereste. <laughs> Kontrat, kontrat her şey için. Harcadım şimdi yüz lira. Para çok değerli. Beş lira yol parası kimse veremez. Beş lira yol kimse veremez. Yollara çalışmaya giderler. Beş gün. Yedi tayinin yerine de çalışırlar. Çok perişandı millet. Allah günler göstermesin. Amin. Çok perişandı. Yamalıksız çorap göremedin camide. Cami camide. Çorum'da. Evet. Asker elbisesini köhne depoyundan satın alırlar. Ters onun sağını solunu düzeltir. Boyarlar. Lacivert, lacivert falan. Boyarlar yasaktı giymek. Çokları asker elbisesinden hayatını geçirdi. Ayakta ayakkabı yok. Nedir? Soğuk kuyu lastiği şuradan çıktı da imdada yetişti. Soğuk kuyu lastiği. Sonradan çıkıldı. Yaşadım ben o günleri. O günleri yaşatanları alkışlayamıyorum.
Allah göstermesin bir daha günler. Bu milletin her şeyi vardı. Osmanlı İmparatorluğu. Biz harbe girecek durumumuz yoktu bir cihana bile. Bizi Almanlar itekledi, mecbur oldular harbe soktular. Hainlik yaptılar. Yavuz zırhlısını bizim askerler donattılar. Gittiler Sivas'ta falan bombardıman bombardıman ettiler Rusya'yı. Biz direkt harbe gittik. Hiç haberimiz yok, harbe gidecek halimiz yok. Çünkü iki domuz çapında yenildik biz. Balkan Harbi'ni kaybettik. Askerlerimiz efendim yokluktan bitti, kırıldı geçti. Bitten kırıldı. Açlıktan kırıldı. Ot yediler yerlerden. Hayvan leşi yediler. Yaşadı bu günler. Dinledik onları. Beş lira ödeyemezdi de <laughs> beş gün yollara taş kırmaya giderdi, çalışmaya giderdi. Starafda yollar o zamanlar. Beş gün. Yine yediği tayının yerinde de çalışırdı. Onda bir hesabı vardı. Şimdi elhamdülillah cennet-i alâda yaşıyoruz. İşte dediğin oluyor. Ya. Bunun için nankör olmayalım. Bize bu günleri gösterenlere bir şekilde teşekkür ederiz. Evet Allah'a. <laughs> Rabbim hamdolsun. Rabbime hamdolsun. Sana Muhammedi olarak bize ihsan etmiş. Allah elimizden almasın. Ama ehl-i kitab'a dil uzatma kafir gavur gayrimüslim. Ben bunu tavsiye ediyorum size. Hatta şey olsun, cızgıyı geçiyorsun. Ya Muhammed'in yoksa, işte onu diyelim canım. Senin dinin de hak, şeriatın da hak. Ama bugün yaşayacaksın bak Muhammedi olsun. Hatta Peygamber Efendimiz siz daha asıl saadeti içinden iyi bugün yaşayın. İşte sevgili yemin ümmet peygamberi ümmet meseleye geçmiş zamana göre değil, yaşayacağı zamana göre hazırlansınlar. Peki fazla tutmayayım, onu şimdi olsun. Rıza lillahil Fatiha ma'as salavat.